Arkadaşlar bir önceki videoda bir sorun yaşadık. Depolama alanım küçükmüş. O yüzden birkaç tane oyun silip de geldim. Hemen şuradan birkaç tane şey koyayım. Yani şimdi videolara hiç izlenme de gelmiyor. Yani hiç kimse izlemiyor. Ben görüyorum birçok insan bildirimleri açtık, senin de yayınlarını bekleriz falan diyor ama yani yorum bile atmıyorlar, like da gelmiyor. Yani ne yapayım bilmiyorum. Allah öldük baba, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Ay içecek. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Oğlum. İşte bu. Vay bakalım. Oo, büyük kutu gelmiş. Neyse hemen bir maç daha yapalım. Arkadaşlar en büyük hayalim Brock almak. Brock karakterini almayı çok istiyorum gerçekten. Hayır, ben alacağım. İşte bu. Evet, ultiyi boşa harcayacağım. Yakınlarda içecek var. Yakınlarda içecek var. Ama içecek gözükmüyor. Şurada bir yerde bir içecek istiyorum ya ben. Böyle içeyim de büyüyeyim bir ya. Haydi bakalım. Aha. Oba, ben geldim Rosa. <laughs> Rosa Mosa dinlemezler koçum. Koko sen de öl. Hoba. Allah Alırsın. Oo, aldım, aldım, aldım. İşte bu. Alsaydı ölmüştük. Alsaydı ölmüştük arkadaşlar.
El Primo is here.
Ay. Bakalım. Oo, Colt açılmış. Colt var. Kısalım şunu. Bu arada bunları ZG isimli uygulamadan yapıyorum arkadaşlar. Yeni savaşçı açılmış ama yapamayacağız ya. Tüh, neyse. Ay, sıkıntı. Birazcık bir sıkıntımız var. Colt var. Oo. İşte bu şöyle bir, yani çok iyi. Hadi bana adam ver adam. Ama şurada mevzu var. Kardeşim siz hayırdır? Lan sen hayırdır? Ölecek. Ana ölmedi lan. Yani benden kaçamazsın ya. Allah, öldük. Öleceğiz. Kaç. Rosa. Rosa. Gel buraya. <laughs> İşte bu. Ben geliyorum. Baba. Nerede, hemen çıksın karşıma. Oo, bu da El Primo. Yeah! Bir tane ultiyle işini bitirdik. Yalnız ben internetten de uzaklaşamam. O yüzden şöyle yapacağım. Tamam. Arkadaşlar iki videoyu birleştirebilirsem birleştireceğim. Evet, hemen bir maçta. Hop.
¡Vámonos!
Vay, iki tanesi.
Primo Punch.
Ya Colt. Ya kardeşim bir git ya. Abi Colt çok gıcık arkadaşlar ya. 7000. Sağlam. Gayet sağlam. Ve ben kazandım zannettim. Ay ölüyorum lan. 8000 can. Sağlam. Evet ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Rosa. Rosa ben yokum. Bak Rosa ben yokum. Rosalar. Ben yokum. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Lan ben yokum. Aa siz miydiniz? Siz miydiniz bana artistlik taslayan? Gel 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 gel. Gel baba gel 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 gel. <laughs> Yani arkadaşlar bunlar da çok kolay ama ya. Bu arada isteyen takipçilerim için bir çekiliş yapıyorum. En fazla videomu, yani herkes ismini, Steam ismini yazsın. Arada bir tane çekiliş yapacağım. Orada kazananını 3 tane kazanan olacak. 6 abonemiz var. Hatta 5 diyebiliriz. O kadar abonemiz var. O yüzden şey yapacağız. Oha.
El Primo!
Ama bu Brawl Stars eğlenceli ya.
Face of Fury!
Arkadaşlar inşallah bir tane video attım. Onu izleyin yani. Yani arkadaşlar izlemeyeceksiniz söyleyin, video atmayın ya. Yani çok az kişi izliyor videoları. Bazılarında kimse izlemiyor. Yani izlemeyeceksiniz söyleyin arkadaşlar. Yani atmayayım ya. Yani boşa emek olmasın.
Punch punch!
Sen miydin bana artistlik taslayan? Pepe sen mi geldin oğlum? Pepe. Oh. Güzel. Evet tamam. İçecek. Aldım. Aldım. Şu ikisi aynı yerde, hadi. Gel. Babana gel. Gel gel gel. Gel babana. Gel babana, gel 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 gel. Ulti. Ulti. İşte bu. Oha. 1152 canla yırtıyoruz be. Üf. Hayatımın şansını yani artık kullandım ya. Bakalım saat 15. Oo, sağlam. Sağlam. Üf, sağlam. Gale'i almak istiyorum ama alamayacağım büyük ihtimal Gale'i. Zaten Gale de buradan gitmiş galiba. Buradan Brawl Pass'ı da alamam. Ya şimdi bir daha olmayacak. Tamam arkadaşlar, bir daha olmayacak. Ama şuradan bir açalım. Oo ya çok aldı be. Yine El Primo değil, Nita. 15. Sağlam. Şuradan bir koltuğumuzu alalım. Boom.